Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz Nilin Ajandası hoş geldiniz. Bugün şu korkunç oyunu, şu korkunç oyunu oynayacağız. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bu oyuna başlamadan önce video beğenip abone olursanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Baksanıza, kocaman ağzı var. Merhaba. Hadi bu adama bir isim verelim. Ne verelim? Ee, tipsiz. <laughs> Tipsiz. Aa şey, e, sevgililer günü. Yeni mod gelmiş. Aa! Bekle, ne oldu? Dondu. Aa, aa. Adamın tipi de mükemmel bu arada. Tipsiz. Ee, Türkçesi yok bunun. Niye Türkçesiz bu? Türkçesiz bu. Ana, adama ne takmışlar? Az önce koluna ne oldu senin? Boş verin kolunu. Bakalım bugün kaçabilecek miyiz? Abi burayı da kilitledi ya. Biz buraya alışveriş yapmaya geldik kardeşim. Sevgililer günü bugün. Arkadaşlar bakalım kaçabilecek miyiz? Burada bir şey abimiz var. Dans ediyor. Abi biz buradan kaçmaya çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun ya? Vallahi hiç seni dinleyemem kardeşim. Ben direkt kaçacağım. Ee, ne oldu az önce? Ben çarpıldım. Az önce çarpıldım. Acaba şu çiçekler yüzünden mi? Çiçeklere değmeyeceğiz sanırsam. Aa, kalpler var. Kalpleri toplayacağız. Bakayım almadığım bir kalp var mı? Geri gideceğim. Yokmuş. Şurada kalpleri toplayacağım. Belki bir şey falan vardır. Ödül verirler. Bom bom. Aa, burada aşk kuşları var. <laughs> Neyse. Evet. Burada niye çiçekler var ya? Dur şuraya e, bakalım da belki kalp falan vardır. Kalp nerede? Şurada. Tamam. Kalpleri toplamak için dikkatli bakacağım. Hadi bakalım. Ay geliyor mu? Orada. Ay geliyor mu? Anam bismillah, çıldırdı bu. Hayır. Gelme kardeşim. Ben buraya alışveriş yapmaya geldim. Niyetim kötü değil. Dur. E, şuraya çıkacağım. Kalbi almam lazım. E, e düştü bu. E, aa düştü bu. Bir tane öğretmeni hatırlattı bana. Şey böyle şişko iki tane öğretmen vardı. Bir tane değil. O da burada düşmüştü böyle. Göbeğinde falan zıplamıştık. Şişko. Hatırlarsınız ya. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Her yerde balonlar var. Çok güzel. Şu uyuyaşa bakar mısınız? Uyuyor ya. Yere düşerek uyulur mu? Burada bir tane kuş var. Kuş kardeş, ne haber? Evet, buradan tırmanalım. Aa, balon. Bakalım neredeymiş kalp? Sıradaki kalp şurada. Burada bir şey var. Ay, abla var. Ay, abla diyorum, abi var.
Evet, göz atalım. Belki bir şeyler... Abi her şeyde Robux'la abi git ya. Adamlar Robux kazanmak için Robux'la eşyalar satıyor. Bismillah. Yavaş yavaş gideceğim. Burada kalplerimizi alalım ki yirmi beş tane mi? Bence bu oyunda yirmi beş tane level var. Bence ama. Sizce kaç tane level vardır? Burası şey mi? Market ama nasıl market? Süpermarket deniyor galiba. Mükemmel market. Aa, dışarıda şey var. Aa, dışarıda kuş var. Arabanın üstüne konmuş. Ha, buradan mı? Anam hayır. Sakın değme. Sakın. Hayır. Kalbimi almadım. Almışım tamam. Ay ödüm patladı almadım diye ya. Aa, oyun yeri yaşasın. Çok güzel. Buraları atlamamıza gerek var mı? Yokmuş. Yaşasın, gel abla oynayalım. Mükemmel. Abla kaçmayı falan boş ver diyeceğim de buradan kaçalım bence de. Aynen. Abla dedi kaçalım buradan diye. Abla dey dey bir şey olmuyor zaten, oyun yeri burası. Ne olacak? Arkadaşlar oyun yerinde bir şey olur kesin de. Abla değsene ya, zıplamaya hiç gerek yok. Zıplama abla, dey dey. Bunlar da kesin bir şey olmuyordur da. Ana, aa, aa, bak orada şey almayı unutmuşuz. Dur ben buraya geri, geri gideceğim. Geri gitmem lazım. Onu almam lazım. Bakın sizin için toplayacağım demiştim ya. Geri bile gidiyorum ya. Geri gittim yani. <laughs> Baksanıza. Aa, orada da bir kalp var. Kalbi de alacağız. Şuradan bir kalbimizi alalım. Evet aldık. Evet. Evet. Şimdi böyle top, şimdi böyle zıplayacağız. Aa, kaydırak arkadaşlar, hazır olun, kayıyoruz. Ve vii bom. Ay, toplara kafama vurdum. Boş verin. Aa, burada oyuncaklar var ya. Şu tavşancıyı alamıyor muyum ben ya? Boş verin şimdi tavşancıyı. Şöyle geçelim. Topçuklardan. Topçuklar. Şimdi başka nerede kalp var? Şöyle dikkatli bakmam lazım. Tamam, buralarda kalp yok herhalde. Ya bu yerleri ne yaptınız ya? Nimet dolmuş yerler. Aa, şeyler var. Aa, bu geçmiyor herhalde. Geçtim valla. Ay kal kalp tamam, kalp değilmiş tamam. Kalpmiş de. Kütüphane mi? Kütüphane. Kütüphane. Dur şuradan e, kalp arayacağım. Kalpleri bakalım arkadaşlar. Ee, aha burada bir tane kalp var. Şimdi bu labirentin her yerini gezeceğim. Çünkü kalp bulmam lazım. Belki sonunda bir ödül falan verirler arkadaşlar.
Ay. Tamam. Sorun yok. Çıkışı buldum ama gitmeyeceğim. Çünkü e, kalpler olabilir her yerde. Size, sizler için kalpleri arıyorum bak. Hemen bu videoyu like at. Sizin için uğraşacağım. Tamam, yokmuş sanırsam. Gidelim. Evet, çıkışı bulduk. Ezberledim çıkışı. Gidelim. Her yerde bir tane olmak zorunda değil arkadaşlar. Maria teyzede de hatırlıyorsanız onun da kütüphanesinden kaçmıştık. Kitap okuyacaktık. Bak buradan da kütüphaneden kaçıyoruz. Markette kütüphanenin ne işi var onu merak ettim. Bakalım burada kalp var mı? Yok arkadaşlar. Hadi gidelim. Hop. Bir dakika. Böyle burgerci mi varmış? Happy Burger. Mutlu burgerci var. Dur kalbi unutmayalım. Tamam, kalp yokmuş arkalarda. Buralarda da yoktur herhalde. Aa. Burada aşk perisi var. Perisi, meleği var. Aşk meleği. Burada kuşlar var. Merhabalar. Merhabalar da şey... E... Ha tamam, kalp hiç yok diyecektim. Unuttuk mu diyecektim. E, varmış burada. Umarım kalp unutmayız. Kapı kapalı diyor. Oradaki kapı lazerliydi ya. Bakalım burada kalp var mı? Arkalarında falan yok. O zaman buradan gidiyoruz. Kesin burada bir yerde kalp vardır. Böyle yerlerde olur çünkü kalp. Tahminimce... Nasıl düştüm ya ben öyle? Ya ben böyle yerleri hiç sevmiyorum. Şöyle dikkatli dikkatli gitmek lazım. Bana o adamın tipini hiç sevmediniz değil mi? Ben de hiç sevmedim. Ne biçim tipi var ya? Bu adam buranın patronu mudur acaba? Yoksa e, işe mi almışlar bilemedim. on dokuz. Bakın arkadaşlar on dokuz oldu. yirmi altı tane daha kalp toplamamız lazım. Bak iyi ki arkama bakmışım, yoksa kalbi almadan gidecektim. Şimdi yirmi beş, e, yirmi altı ne alaka ya? yirmi altı nereden aklıma geldi? altı tane daha bulmam lazım da beş tane daha bulacağım. yirmi altı aklıma ne gel? Ne, neden geldik? altı diyecektim, yirmi altı çıktı ağzımdan. Ay! Bu ne biçim ölüş şeklidir ya? Anam yok oldum resmen. Ay çok iyi doğuyorum ya. Mükemmel doğuyorum. Ya kardeşim bir çık şuradan ya. Bunlar da ne kadar yavaşmış kardeşim, bizi salyangoz mu san-, falan san-, sanmıyorsanız. Tamam, buraları gezmem lazım. Çünkü buralarda olacağı belli. Kalplerin. Kalplerin hepsini toplamam lazım. Bu işte zor. Tamam, ben bu taraftan gideceğim. Bu tarafta çıkmaz sokak. Tamam, bu taraftan gidiyoruz. Şimdi şu tarafa dönüp bu tarafa bakacağım. Arkadaşlar.
Tahminimce buraları şey e, kapalı aynen. Bence burada bir tane var ya. Bir tane kalp vardır burada. Dur okları takip edeyim de. Kesin bir tane kalp vardır burada. Ama biz kalp almadan geri dönüyoruz. Bak kalp var burada bir tane. Bir tane kalp var. Arkamda bir tane bile kalp bırakmamam lazım. Şu tarafta olabilir mi? Yok. Bu taraf çıkmaz sokak. Belli oluyor zaten. Oraya neden gidiyorum ki ben ya? Tamam biz buradan gittik. Buradan git. Burası şeydi. Buradan dur. Tamam buralara baktık. Ay şuraya bakmadık. Burada bir yerde kesin kalp var. Yokmuş. Bence her yere baktık arkadaşlar. Hiçbir yer kalmadı ya. Aynen hiçbir yer kalmadı. O yüzden gidiyorum ben. Burada kalp olması lazım. Ay kuş. Ödüm patlattı. Ödüm patlattın. Kuş. Bence burada kalp var arkadaşlar ama nerede? Aa, aa etler. Tavuk et ne ya? Tavuk bu. Ne eti şimdi ağzımdan et çıktı. Ya buralarda hiç kalp yok. Ha, son, sonunda be. yirmi birinci kalbimizi bulduk. Şimdi dört tane daha kalp bulmamız lazım. Şu kalbi de aldık mı? dört tane daha kalp bulacağız. Evet. Bir tane daha kalp aldık. Aa şurada bir tane daha var. üç tane kalp kaldı. Bunu da aldık. üç tane kalp kaldı. Şu asansör içine de koysaydınız bari. Hayır. Asansöre bindik. Umarım bir şey olmaz. Bakayım. Neredeyiz? Tamam. Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Aa şurada bir tane kalp var. Galiba iki tane kalbim kalacak. Onu da alırsam. Yokmuş ya ya. Aa evet var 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 var. Hoppa. Bu kalpleri alıyorum arkadaşlar. Bu kalpler inşa- sizin için. İnşallah. Neden inşallah dedim ve bu ne biçim ölüş şeklidir ya. Ya normal bir insan, normal bir insan gibi ölür müsün kardeşim ya? Çarpılıyoruz yemin ederim. Ölürken çarpılıyoruz ha. Ölmeden çarpılmayız ama ölürken çarpılıyoruz. <gasps> Değiyordum. Ayağımın ucu değiyordu. Ya bakmadan gittik ama yokmuş zaten. Tamam, buraları herhalde dur şuraya bakmam lazım. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçemediğimize göre yok.
Tamam. Tekrardan kalp yok buralarda. İki tane daha kalp bulmam gerekecek. Bismillah. Aa, şurada bir tane kalp var. Şu kalbi alayım. Şurada hızlanacağız aynen. Şu makineyi gördüm. Hızlanacağız. Robux yazıyor. Hadi bir tane beleş Robux verin. Beleş Robux. Şaka yapıyorum. Ve yirmi beş tane toplayacağız arkadaşlar. Bence bize çok fazla güzel bir şey vermeyecek. Şey verecek gibi. Böyle ödül verecek bence. Şunlara değmeyeyim. Bismillah. Da. Buralarda kalp varmış gibi hatırlıyorum. Ay varmış diyorum. Vardı gibi hatırlıyorum. Evet. yirmi beşinci kalbimiz. Aa şey. Gizli oda. Orada da secret room diyor. Ben diyorum içi, içimden ne secret room'u. Aa, buraya girdik arkadaşlar. Dur, checkpoint aldık mı biz? Aldık sanırsam. Checkpoint yokmuş zaten burada. Arkadaşlar dur şu yüzümü şöyle yapayım. <laughs> Çok güzel. Şu e, aa bu adamı hatırladınız mı? Aa, elli birinci bölge şey oyunu vardı ya arkadaşlar, ona benziyor. Dur şurada bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, tüm tüm bildirimleri açmayı, yorumlara Roblox isminizi yazın, oyun oynayacağız. Ben size istek, e, siz bana istek atabilirsiniz. Ana. Arkadaşlar bu arada e, şey e, arkadaş arkadaş yazma yerine şey yapın. E, Vumelis iki bir üç. Ay iki bir üç diyorum. Vumelis bir iki üç yazın. Vumelis. U'lar büyük bu arada. Ve V değil bak. Uvu. W olacak. Uvu Melis. Şöyle ismimi de yazayım şuraya. Siz şimdi anlamı, anlamamışsınızdır. Chat'e yazdım bakın şurada. Allah'ım ya. Boş verin arkadaşlar. Siz, siz bana istek atın. Nilin Ajandası yazın, çıkar inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.